EliteMagazine gündemine hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir EliteMagazine için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın çünkü EliteMagazine gündemi başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Survivor All Star yarışmasına kısa bir süre önce veda eden Hikmet Tuğsuz'un yeni görüntüsü sosyal medyada ortaya çıktı. Yarışmadan ayrılığı ilk başta özel sebepler olarak açıklanmıştı. Ancak işin perde arkasında çok daha çarpıcı gelişmeler yaşanıyor. Kulislerde konuşulanlara göre Tuğsuz'un vedasının ardında ciddi hukuki sorunlar var.
Hakkında dolandırıcılık ve silahla kasten yaralama suçlamaları nedeniyle hem yakalama hem de tutuklama kararı çıkarıldığı iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Tuğsuz da bu söylentileri sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla doğruladı. Yarışmadan ayrıldığı bölümde Murat Ceylan'ın "Hikmet artık aramızda değil" diyerek duyurduğu bu ayrılığın arka planı daha da karışık. Hikmet'in ailesiyle yapılan görüşme sonrası yarışmaya devam edemeyeceği bildirilmişti.
Ancak sonrasında sosyal medyada paylaşılan açıklamalar işin aslının çok daha farklı olduğunu gözler önüne serdi. Tuğsuz, açıklamasında kendisine yönelik ağır küfürler, tehditler ve Türk bayrağı ile devlete edilen hakaretler sonrası bir provokasyona maruz kaldığını öne sürdü. Olayın kameralar önünde organize edildiğini ve buna zorla fiziksel tepki vermeye itildiğini anlattı.
Bu süreçte daha önce yararlandığı denetimli serbestlik hakkının dayandığını, yeni bir dosya açılarak hakkında yakalama kararı çıkarıldığını söyledi. Kardeşi İbrahim Tuğsuz'un da bu bilgileri yetkililerden alarak kendisine ulaştırdığını ekledi. Survivor sonrası Türkiye'ye dönmediği öğrenilen Tuğsuz'un önce Londra'ya geçtiği, ardından Gürcistan'a gittiği öne sürülüyor.
Azeri bir hayranıyla Gürcistan'da çekilmiş bir kare sosyal medyada yayılınca Tuğsuz'un yurt dışında olduğu da kesinleşmiş oldu. Şimdi herkesin aklındaki soru aynı. Türkiye'ye geri dönecek mi yoksa artık yeni bir hayat mı kuruyor?
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Şafak Sezer ve Cznburak arasında son günlerde yaşananlar adeta gündemi meşgul eden bir dizi senaryosu gibi. Her şey ünlü komedyen Sezer'in Cznburak'ın restoranında yemek yediği sırada birlikte çektikleri videonun sosyal medyada paylaşılmasıyla başladı. Videoda gülüşmeler, samimi anlar. Ancak kamera kapandıktan sonra yaşanacaklar kimsenin aklına gelmezdi.
Sezer, bu videonun izni olmadan yayınlandığını öne sürerek soluğu mahkemede aldı.
Dile kolay tam 5 milyon lira tazminat talep etti. İlk başta kulağa mahremiyet vurgusu gibi gelse de perde arkasında bambaşka bir hikaye olduğu kısa sürede ortaya çıktı.
İddiaya göre Sezer'in CZN Burak'a yönelik öfkesi çok daha önceye dayanıyor. Sosyal medyada dönen bu video ise adeta bir bahane. Daha önce de aynı mekanda defalarca yemek yiyip videolar çeken, hatta CZN Burak'la kahkahalar eşliğinde kamera karşısına geçen Sezer'in bu kez yalnız gittiği bir ziyarette çekilen görüntüleri dava gerekçesi yapması dikkat çekti. İşte tam da bu noktada intikam planı mıydı sorusu gündeme geldi.
Öte yandan Burak Özdemir'e sosyal medya hesaplarındaki videoyu kaldırması için 2 haftalık süre tanındığı öğrenildi. Bu sürede herhangi bir adım atılmazsa süreç yargı önünde devam edecek.
Tüm bu gelişmelerin ortasında kimin haklı kimin haksız olduğunu kestirmekse neredeyse imkansız. Bir yanda şov dünyasının gözü kara ismi, diğer yanda global ünüyle göz kamaştıran bir sosyal medya fenomeni. Ortada dolaşan 5 milyonluk tazminat talebiyle birlikte her şey cis hetero dünyasında ego çatışması tadında ilerliyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Hollywood'un göz kamaştıran yüzlerinden Blake Lively hakkında açılan dudak uçuklatan tazminat davası mahkeme duvarına çarptı. Bir dönem aynı filmde rol aldığı Justin Baldoni'nin itibarımı zedeledi diyerek Lively'e yönelttiği tam 400 milyon dolarlık karalama kampanyası davası yetersiz gerekçeler nedeniyle yargıç tarafından reddedildi. New York'ta görülen davada karar federal yargıç Lewis Liman'dan geldi.
Baldoni'nin 2024 yapımı It Ends With Us filminin ardından eski rol arkadaşına karşı açtığı bu yüksek meblağlı dava, iddiaların delil açısından zayıf bulunması sebebiyle reddedildi. Mahkeme ayrıca Lively'nin Baldoni hakkında öne sürdüğü cinsel taciz suçlamalarının ifade özgürlüğü kapsamında yasal koruma altında olduğuna hükmetti. Yani Blake, yargı önünde dokunulmaz ilan edildi.
Ancak Baldoni yalnızca eski rol arkadaşını hedef almakla kalmadı, medya cephesine de savaş açtı. New York Times gazetesine karşı açtığı 250 milyon dolarlık iftira davası da aynı gün suya düştü. Gazetenin haberlerinin adil habercilik çerçevesinde değerlendirildiğine hükmeden mahkeme, basının dokunulmazlığını da tescilledi.
Oysa ki Baldoni, Lively, Ryan Reynolds ve ikilinin halkla ilişkiler sorumlusunu hedef alan bir komplo zinciri kurulduğunu ve bu zincirin basınla el ele vererek kariyerini bitirmeye çalıştığını iddia etmişti.
İşin perde arkasında ise çok daha çarpıcı detaylar var. 2024'ün son ayında Lively cephesinden gelen ilk hamle, Baldoni'yi ve sahibi olduğu yapım şirketini tacizle suçlayan bir dava olmuştu.
Oyuncu, film setinde Baldoni'nin rızası olmadan karavanına girdiğini, çekim sırasında doğaçlama bahanesiyle fiziksel temasta bulunduğunu söylemişti. Hatta bu yaşananlardan sonra yapılan toplantılara sadece Lively değil, eşi Ryan Reynolds da katılmış, set ortamının düzeltilmesi için adımlar atılmıştı.
Tüm bunların ardından filmin tamamlanmasıyla birlikte ipler tamamen kopmuştu. Blake Lively, Baldoni ve ekibinin dahliyle kendi özel mesajlarının ve görüntülerinin yayılmaya başlandığını ve bu paylaşımlarla bir karalama kampanyasının fitilinin ateşlendiğini savunmuştu. Karşı cephede ise Baldoni tüm bu iddiaları kesin bir dille reddetmiş ve Lively ile eşine karşı saldırıya geçmişti. Üstelik avukatı da boş durmamış, set görüntüleri, özel mesajlar ve e-postaları ifşa edeceklerini duyurarak ipleri iyice germişti. Mahkeme ise bu fırtınalı iddialar arasında tarafını net biçimde belirledi. Suçlamalar yetersiz, deliller tatmin edici değil. Hollywood'da bu defa sahne ışıkları gerçekleri aydınlatmaya yetmedi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Bülent Ersoy, Bodrum'un yaz havasını ilk hissedenlerden oldu. Yalıkavak'ta sahneye çıkan Diva, yaz sezonunu coşkulu bir konserle başlattı. Gecenin yıldızı yine kendisiydi. Yalnızca sesiyle değil, enerjisiyle de izleyenleri büyüledi. Normalde ağırbaşlı duruşuyla tanınan Ersoy, bu kez sahnede adeta kanatlandı.
Dans etti, gülümsedi, izleyicilerle şakalaştı. Onu bu kadar neşeli ve hareketli görmek alışılmış bir şey değil. Seyirciler de bu sürpriz hali coşkuyla karşıladı.
Sahnedeki ilk şarkısı, usta besteci Yıldırım Gürses'in Gençliğe Veda adlı eseri oldu. Şarkının nostaljisiyle başlayan gece, divanın zarafetiyle daha da unutulmaz hale geldi. Müziğin ritmiyle salınan Bülent Ersoy, sanat müziğini eğlenceli bir atmosferle buluşturdu. Gecenin ilerleyen saatlerinde kutlama havası iyice yükseldi.
Haziran ayının 9'unda 73 yaşına girecek olan Ersoy'a sürpriz bir doğum günü yapıldı. Pasta geldi, alkışlar yükseldi, diva gözyaşlarını tutamadı, bu geceyi unutamam diyerek teşekkür etti.
Konser sonrası kuliste gazetecilerle buluşan Bülent Ersoy'un sözleri de gecenin yankısını sürdürdü. Gündemdeki miras konularına da değinen sanatçı, hem Ferdi Tayfur'un hem İbrahim Tatlıses'in hem de kendisinin önemli servetlere sahip olduğunu söyledi.
Tayfur'un çocuklarına miras kalan bir benzin istasyonuna ortak olduğunu açıklayan diva, Marmaris'te kendine ait bir ada bulunduğunu da ekledi. Artık nerede ne varlığım var, ben bile takip edemiyorum diyerek şaşkınlığını ifade etti.
İstanbul'da 28 daire, 4 lüks villa, Bodrum, Antalya ve Marmaris'te yazlıklar, 30 metrelik bir yat, kiralık vinç ve dozer filosu. Kamuoyunda uzun süredir konuşulan bu devasa servet, Diva'nın sözleriyle yeniden gündeme geldi. Marmaris'te bir adam var.
Apartmanlar bir şeyler diyerek devam etti konuşmasına. Sonra da kahkahayla artık nelerim var onları da unuttum zaten dedi. Bülent Ersoy'un hayatı şimdi sinema perdesine taşınıyor. Geçtiğimiz yıl projeye imza atan Diva kısa süre önce senaryoyu onayladı. Ancak kimlerin rol alacağı, Ersoy'u kimin canlandıracağı hala sır gibi saklanıyor. Diva yine gündemin merkezinde, hem sahnede hem de perde arkasında.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Buse Varol'un üçüncü çocuk hayali, eşi Alişan'ı ilginç bir şekilde köşeye sıkıştırdı. Ünlü çiftin aile hayatı üzerine yaptıkları son röportajda öne çıkan detaylardan biri, Buse Varol'un bu konudaki ısrarı oldu. Üstelik bu sefer mevzu aile arasında kalmadı, doğrudan Cumhurbaşkanı'na kadar taşındı. Alişan, bayramda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la telefonda bayramlaşırken yaşadığı durumu anlattı. Eşi Buse Varol'un size 3 çocuk sözü vermişti ama 2 çocuk da kaldı diyerek kendisini Cumhurbaşkanı'na şikayet ettiğini söyledi. Samimiyetiyle bilinen sanatçı bu anıyı gülerek paylaşırken 3. çocuk konusuna da açık kapı bıraktı. Şu an bir kızları ve bir oğulları olduğunu, bu düzenle çok mutlu olduklarını belirtti ancak ilerisi için kısmet dedi. TRT ekranlarında hafta içi her gün program sunan ve kariyerinde de yoğun bir tempoya sahip olan Alişan, özel hayatında da gündemden düşmüyor. Buse Varol'la 2018 yılında nikah masasına oturan çift, evliliklerinin 7. yılında hala uyumlu ve sevgi dolu görünüyor. Sabah gazetesine verdikleri içten röportajda aile hayatlarını tüm açıklığıyla paylaşan çift, üçüncü çocuk ihtimalini şimdilik zamana bırakmış gibi duruyor. Sosyal medyada ise bu açıklamalar oldukça ilgi gördü. Alişan'ın Cumhurbaşkanı ile arasında geçen diyalog ve Buse Varol'un esprili şikayeti, kullanıcılar tarafından hem eğlenceli hem de samimi bulundu. Görünen o ki Varol'un bu konudaki arzusu azalmayacak. Alişan'ın da biraz Burak'la Eliz büyüsün, sonra hayırlısı demesi, ileride sürpriz bir bebek haberi için kapının aralık bırakıldığını gösteriyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.